Genç, yeni evlenmiş çiftimiz, aradan 5-6 ay geçmiş sorun yaşıyorlar, evlilik hayatında problem yaşıyorlar, kavgalar oluyor evde falan. Hocam bir hakemlik yapar mısın falan diye rica ettiler. Gittik oturduk dinledik genç arkadaşları, imkanları çok iyi, çok güzel imkanları var. İkisini de dinledim, dinledikten sonra dedim ki ya size dedim ayda bir defa bir program çıkartacağız, buna uymanızı rica ediyorum. Tamam hocam uyarız dediler. Dedim ayda biz size liste vereceğiz, bu ailelerin ihtiyaçlarını görmeye gideceksiniz dedim liste vereceğiz, adres vereceğiz. Bu adreslere gideceksiniz. Bu insanların evdeki ihtiyaçlarına yardımcı olmaya çalışacaksınız. Arkadaş dedi ya hocam dedi yani bunu dedi bizim ailemize ne katkısı olacak dedi. Bizim sorunlarımız farklı dedi. Bize dedi biraz daha böyle dedi farklı bir şey. Siz buradan başlayın dedim. Olmazsa başka bir şey daha düşünürüz. Siz bir gidin bir görün ihtiyaç sahibi ailelerin 8-10 tane aileyi programınızı alın, her hafta bir tanesini ziyaret edin. Aradan bir buçuk ay geçti, tekrar davet ettik, geldiler. Dedim nasıl gidiyor? Hocam bizim sorunumuz yok. Sorunumuz yok. Niye sorunumuz yok? Ya hocam Allah bizi ıslan ya. Yaşadığımız şehirde 7 çocuğuyla evinde elektrik olmayan insanın, yatacak döşeyi olmayan insanın yaşadığı bir şehirde, evinde elektriği olmayan, yatacak döşeyi olmayan insanın yaşadığı bir şehirde biz tatil yapamıyoruz kavgası yapıyor. Biz evimizin eşyalarını yenilemiyoruz, kavga... Biz nelerle uğraşıyoruz? Hocam, özürlü çocuğu var, hastaneye götürecek parası olmayan insanların yaşadığı şehirdeyiz. Hocam, birbirimizin dertleriyle dertlenmediğimiz için hepimizin evinde de ayrı bir sorunumuz var. Bakın hepimiz evimizde farklı tartışmalar yaşıyoruz. Farklı problemler yaşıyoruz. Neden? Çünkü şehirdeki aç insanların bizim israfımızla hakkına girdiğimiz insanların vebali omuzumuzdayken evinde huzurla yatacağını düşünen insan çok affedersiniz sen İslam'ı anlamamışsın demek. Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen bir peygamberin ümmetiysen şehrinde aç yatanlar varsa sen huzur içerisinde olamazsın. Görmesen bile Allah senin hayatına onların çektiği çilelerin sıkıntısı farklı olarak ne yapar? Yansıtır.